Şimdi düşün yani. Bir nizam kurulmuş. Bu nizamda Nurcu yerini almış, Kadiri yerini almış, Nakşi yerini almış. Herkes güzel güzel tıkır tıkır çalışıyor. Hem dünyası var hem ahireti var. Hem gidip dünya işte böyle demet demet para kazanıyor. Akşamda geliyor Nakşibendi şeyine giriyor, hatmesine. Risale-i Nur talebesi gelip kırmızı halıların üzerinde çayını içiyor. Yani hem dünya hem ahiret. E şimdi Aczmendi'ler çıktı. Ulan dedi partoşlar. Ya dünyayı tercih edin ya ahireti tercih edin. Yani sizin bu yaptığınız kendinizi aldatmaktır. Siz kasa, masa, bilmem ne her şey yerinde olsun ve Kemalizm yerinde bulunsun. Kemalizm bizi muhafaza etsin. Ona karşı hiçbir sözümüz yok deyin. Ondan sonra da biz Nurcuyuz deyin, tarikatçıyız deyin, bilmem neyiz deyin. Bizim itirazımız buna. Kimsenin salahatına itirazımız yok. Nizama baş kaldırmayan Müslüman mümindir, Müslüman değildir. Demokratik, kema, demokratik, laik, kemalist sisteme kafa kaldırmayan, baş kaldırmayan, en azından her zaman söylediğim gibi en azından korkuyor. Başıma bir iş geldi diye. Olur ya, herkes bir değildir. En azından bu korkak tipler de eve girip kapıyı kilitleyip hiç olmazsa içeride bağırabiliyor, bağıramıyorsa. Ulan Kemalistler, ulan şunlar bunlar, kapı kilitli, kimse duymaz. Hiç olmazsa bu kadar yapamıyorsa bizim sözümüz onlara. O gün söylediğimizi bugün de söylüyoruz.